Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars'ta Surge oynayacağız arkadaşlar. Evet, Surge Gameplay Surge çıktı arkadaşlar. Savaş kutusundan bana bir dakika nerede? Evet arkadaşlar, bakın şu 4'te. 4'te arkadaşlar. 4'te çıkmıştı. Umarım güzel bir video olur. Video geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, başlayalım. Go kardeşim. Hadi lan. Lan. Dur dur dur. Sakin şampiyon. Alayım şunları. Sakin şampiyon geliyorum. Ölmem. Hayır. Lan öleceğim. Sakin. Sakin şampiyon. Sakin. Evet, level atladık, güzel. At. At. Ah. Dur dur dur, öleceğim. Dur lan, onu alacağım ben, bunları alayım mı? Bay bay sana. Seni yükselteyim. Oy, müthiş oldum. Gel. Lan sana başta öl dememiş miydim lan ben, öl. Sen de öl. Hadi bakayım. Evet. Arkadaşlar bu arada Roblox videoları neden gelmiyor? Ya da normal hani video neden artık arada sırada çıkıyorum? Arkadaşlar biliyorsunuz artık oyuncular, okullar başladı arkadaşlar. Hani ders çalışıyorum, ben de bir öğrenciyim. O yüzden arkadaşlar okula gidiyorum. Hani zaman bulursam, şu an daha yeni okuldan geldim hatta. Zaman bulursam arkadaşlar video çekiyorum. Tabi bulamıyorum çünkü dersler hani hoca ödev veriyor, ödev çalışıyor. Ama siz nasılsınız? Onu merak ediyorum. Ya içimde kalıyor, tamam. Hani o nasıl bir duygu? Siz mesela gidiyorsunuz ya. O nasıl bir duygu? İşte onu ben bilmiyorum. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, Roblox videoları artık çekeceğim. Yani çok sıkıldınız her zaman bu gibi içerik, Brawl Stars içerikleri gelmesin istiyorum. Hani zaten TikTok videoları çektim. Hani pek bir görüntüleme olmadı. Çünkü insanlar artık Brawl Stars'tan sıkılıyor. Başka videolara. Ben bir sürü oyun oynuyorum arkadaşlar. Yeni oyunumuzu size tanıtacağım. Ama bu videoda değil. Git lan, Allah'ından bul. Allah cezanı verme. Öldürürüm lan seni. İyi. Git hadi lan, git git.
Güzel, bunu da aldık arkadaşlar. Aa. Bunu yenelim. Hayır. Hat o! Kim yendi? Ben. Hadi bakayım. Her zaman haksız yener kardeşim. Oh, tekrar oyna. Arkadaşlar, dediğim gibi Roblox videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen söyleyin. Hani yorumlara yazmasanız da bir hani kesin istiyorsunuzdur. Hani böyle mi devam edelim? Böyle iyi mi? Yani ben sıkılmışsınızdır diye düşünüyorum artık. Hani hep Brawl Stars, hep Brawl Stars olmaz diyorum yani kendime. Ama tabii arkadaşlar içerik bulmak zor. Yüzümü gösterdim size artık, hani daha fazla içerik olabilir. Hani daha fazla içerik yapabiliriz. O yüzden bir bakacağım. Bakacağım arkadaşlar. Bakacağım. Eyvallah kanka. Aldım. Bakacağız. Her şeyin bir çaresi vardır. Buna da bakacağız. Hadi lan. Zaten bugün Surge gameplay arkadaşlar. O yüzden yolumuza bakalım. Ama gelecek. Bu videodan sonra gelecek arkadaşlar. Evet. Hadi lan evet. İyi. Ne oldu? At at. At. Gel. Kaça kaç oğlum. Öl. Öldürürüm lan. Gel gel. Gel. Hadi geber bakayım. Şunu da basalım, ne olur ne olmaz. Tamam. Umarım arkadaşlar beğenmişsinizdir bu Surge gameplay'i. Çok güzel bence videosu. Ah. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videoyu birazcık kısa keseceğim. Artık Roblox yükleyeceğim. Roblox'u silmiştim bu arada. Hata veriyordu arkadaşlar. Ben de dedim ki sileyim, birazcık bekleyeyim. Hani tekrardan yükledim, tekrardan yükledim. Sonra tekrardan sildim, dedim ki uf, olmuyor, birkaç kere denedim artık. Dedim ki hele bir bekleyelim. Hani video çekeceğim zaman en azından yükleyeyim. Hani şu an gerek olmasa bekleyebildiğim kadar bekleyeyim. Bugüne nasipmiş yani. Silmiştim ya. Yani bir hafta iki hafta. Belki 5 hafta oldu yani, bir ay. 2 ay.
Bunu da alalım. Hayır. Evet. Çok güzel One Man Squad. Yeni oyunumuzu açıklayacağım arkadaşlar da şimdi değil. Açıklayacağım zaman o oyunu da göstereceğim. Ama şu an oyun gelmediği için yani daha çıkmamış. Bir aya falan kadar çıkar inşallah. Oyun çıktığında gösteririm. Gel kanka. Gel. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, bugün de bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Eğer daha fazla Brawl Stars videoları istiyorsanız ya da Roblox, yani Roblox çekeceğiz. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.